Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, Türkiye Büyük Millet Meclisi, emekliler için büyük bir reform teklifi sunuldu. Bartın Milletvekili Aysu Bankoğlu tarafından sunulan yeni yasa teklifi, emekli maaşlarını asgari ücretle eşitlemeyi amaçlıyor. Bu düzenleme, özellikle düşük maaş alan emekliler için önemli bir fırsat sunuyor. Uzun süredir gündemde olan emekli maaşlarındaki adaletsizliğe çözüm getirmeyi hedefleyen teklif, emeklilerin yaşam standartlarını artırmayı vaat ediyor. Yeni yasa teklifi, emekli maaşlarının asgari ücret seviyesine çekilmesini öngörüyor. Bu düzenleme, düşük maaşlı emekliler için ekonomik bir rahatlama sağlamakla kalmayacak, aynı zamanda gelir dağılımındaki eşitsizlikleri de azaltmaya yardımcı olacak. Emekli maaşlarının asgari ücrete eşitlenmesi, yıllardır süregelen maaş farklılıklarını ortadan kaldırarak emeklilere daha adil bir yaşam fırsatı sunacak. Maaşların asgari ücrete eşitlenmesi, yalnızca emeklilerin alım gücünü artırmakla kalmayacak, aynı zamanda genel ekonomiye de olumlu katkı yapabilir. Ekonomistler, bu düzenlemenin emeklilerin daha fazla harcama yapmasına olanak sağlayarak piyasada hareketlilik yaratabileceğini ve ekonomik büyümeyi destekleyebileceğini belirtiyor. Emekliler, artan alım güçleriyle daha fazla tüketim yapacak ve bu da ekonomik faaliyetleri canlandıracaktır. Yasa teklifinin yürürlüğe girmesiyle emekliler yalnızca finansal anlamda rahatlamakla kalmayacak, aynı zamanda toplumda sosyal refah da artacak. Özellikle düşük gelirli emekliler, bu düzenleme ile daha iyi yaşam koşullarına kavuşacak. Bu tür düzenlemeler, sosyal devlet anlayışına uygun olarak emeklilerin emeğinin karşılığını almasını sağlamayı amaçlıyor. Bartın Milletvekili Aysu Bankoğlu'nun sunduğu yasa teklifi, emekliler için önemli bir dönüm noktası olabilir. Emekli maaşlarının asgari ücrete eşitlenmesi, hem emeklilerin yaşam standartlarını yükseltecek hem de Türkiye ekonomisinde olumlu bir etki yaratacaktır. Bu düzenleme, emekli maaşlarındaki eşitsizliğin giderilmesi ve adaletin sağlanması adına kritik bir adım olarak değerlendiriliyor. Henüz yasalaşmadan önce detaylı incelemeler yapılacak olsa da, emekliler için umut verici bir gelişme olarak öne çıkıyor. Türkiye'nin en önemli sosyal sorunlarından biri haline gelen emekli maaşları bir kez daha tartışma konusu oldu. Emekli maaşlarının yetersizliğini sıkça dile getiren CHP Gaziantep Milletvekili Şahin Çalık, son açıklamalarında TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranlarının gerçeği yansıtmadığını ve bu araştırmaların üniversiteler tarafından yapılması gerektiğini belirtti. Çalık, emeklilerin yaşadığı geçim sıkıntısına dikkat çekerken, mevcut düzenlemelerin emekli maaşları için adaletli olmadığını vurguladı. Çalık, emeklilerin geçim sıkıntısı çektiğini ve bayramlarda bile rahat bir yaşam süremediklerini ifade etti. Ramazan Bayramı ikramiyesinin 20 bin Türk Lirası olması gerektiğini belirten Çalık, emeklilerin bayramda torunlarına hediye alabilmesi, köylerine gidip mezarlarını ziyaret edebilmesi gerektiğini söyledi.
Aylardır emeklinin evine et girmiyor, bir arabanın deposu 1000 TL'ye dolmuyor diyerek, ekonomik zorlukların her geçen gün arttığına dikkat çekti. Çalık, eskiden emeklilerin ev almayı hayal ettiklerini ancak bugün pek çoğunun kiralarını dahi ödeyemediğini vurguladı. Bu durumun, ülke ekonomisindeki derin krizlerin bedelinin en çok emekliye ödetildiğinin bir göstergesi olduğunu söyledi. Çalık, 70 milyon vatandaşımız açlık sınırının altında gelire sahip diyerek, ekonomik eşitsizliğe de dikkat çekti. Emeklilerin insanca bir yaşam sürme hakkının ihlal edildiğini belirten Çalık, yoksulluğa ve fakirliğe övgü yapılmasının kabul edilemez olduğunu ifade etti. İnsanca yaşamaya, yaşamın değerine ve refaha kök alalım isteniyor diyen Çalık, emeklinin çarşıda pazarda bile zorlandığını ve sürekli artan fiyatlar karşısında maaşlarının eridiğini dile getirdi. Çalık, söz verildiği halde emeklilere yönelik gerekli iyileştirmelerin yapılmadığını belirtti ve seyyanen zam yapılmasının zorunlu hale geldiğini söyledi. Fakirlik ve gelir dağılımında adaletsizlik çerçevesinde asıl yapılması gereken seyyanen zam mecburiyeti diyerek, emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek için acil bir düzenleme yapılması gerektiğini vurguladı. Şahin Çalık'ın açıklamaları, Türkiye'deki emekli maaşlarının yetersizliğine dikkat çekerken, bu konuda yapılması gereken düzenlemeler için bir çağrı niteliği taşıyor. Çalık, emekli maaşlarının enflasyon karşısında eridiğini ve emeklilerin daha fazla zorluk çekmemesi için seyyanen zam yapılması gerektiğini ifade etti. Türkiye'nin yaşadığı ekonomik kriz ortamında, emeklilerin daha adil bir gelir dağılımına kavuşması için hükümetin somut adımlar atması gerektiği görüşü geniş bir kesim tarafından destekleniyor. Türkiye'deki emekli maaşlarına yönelik büyük bir reform paketi, yeni yasa teklifiyle gündeme geldi. Bu düzenleme, özellikle eski ve yeni emekliler arasındaki maaş farklarını ortadan kaldırmayı amaçlıyor. Mevcut sistemde, farklı yıllarda emekli olan vatandaşlar arasında maaş farklılıkları ciddi şekilde yaşanıyor. Ancak bu teklif, maaş eşitsizliklerini gidermeyi hedefliyor ve uzun yıllar çalışarak emekli olan vatandaşların hak ettikleri maaşları almalarını sağlamayı amaçlıyor. Yeni teklifin en önemli özelliklerinden biri, maaş hesaplamasında kullanılan aylık bağlama oranının %70'e çıkarılması. Bu düzenleme ile emekliler daha yüksek maaşlar alabilecek. Özellikle 25 yıl ve üzeri çalışma süresi bulunan emekliler, her bir çalışma yılı için %2'lik ek bir artış alacak. Bu değişiklik, uzun süre çalışarak emekli olan vatandaşların daha yüksek maaş almalarının önünü açacak. Bu düzenleme, sadece yeni emekli olanları değil, mevcut emeklileri de kapsıyor. SGK'dan maaş alan tüm emekliler için yeni bir hesaplama yapılacak ve maaşlar, yasaların yürürlüğe girmesinin ardından yeniden düzenlenecek. Ancak geçmişe dönük ödeme yapılmayacak. Yani emekliler yalnızca yeni maaş sistemine göre ödeme alacaklar. Bu değişiklik, maaş farklarının ortadan kaldırılmasıyla emekli vatandaşların daha adil bir gelir seviyesine ulaşmalarını sağlayacak. Bu yasa teklifi, emekli maaşlarındaki eşitsizlikleri gidermeyi ve adaletli bir maaş dağılımı sağlamayı amaçlıyor. Uzun yıllar çalışmış, ancak emekli olduklarında yetersiz maaşlarla geçinmeye çalışan vatandaşlar, yeni düzenlemeyle daha iyi bir yaşam standardına ulaşabilecek. Emekli maaşlarının artırılması, özellikle düşük gelirli emeklilerin yaşam kalitesini yükseltmeye ve sosyal adaletin sağlanmasına katkıda bulunacaktır. Yeni yasa teklifiyle yapılacak düzenlemeler, emekli maaşlarının eşitlenmesini ve adaletli bir sistemin kurulmasını sağlayacak. Emekli vatandaşlar, yıllarca çalıştıktan sonra hak ettikleri maaşlara ulaşacak ve ekonomik anlamda daha güçlü bir konumda olacaklar. Bu reform, Türkiye'deki emeklilerin daha kaliteli bir yaşam sürmelerine olanak tanıyacak ve ekonomiye olumlu katkılar sağlayacaktır. 2025 yılı için belirlenen asgari ücretin 22.104 Türk Lirası olması, birçok kesim tarafından memnuniyetle karşılanırken, gözler bir başka önemli toplumsal kesim olan emeklilere yapılan maaş artışlarına çevrildi. Ancak, emeklilerin 2025'te alacağı zam oranı, beklenenin çok altında kaldı ve bu durum, emekliler arasında büyük bir hayal kırıklığına yol açtı. Türkiye Emekliler Derneği Batman Şube Başkanı ve Genel Merkez Denetleme Kurulu Başkanı Hüseyin Ekmen de, açıklanan zam oranına tepki göstererek emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirecek adımların atılması gerektiğini vurguladı. TÜİK tarafından açıklanan enflasyon oranı baz alındığında, emeklilerin alacağı zam oranı netleşti. Ancak bu oran, emeklilerin hayatlarını idame ettirmede zorlandıkları bir dönemde çoğu kişi tarafından yeterli bulunmadı. Emekliler, uzun yıllar boyunca çalışıp prim ödeyerek bugüne kadar geldiler. Fakat pek çok emekli, mevcut maaşlarıyla insanca bir yaşam sürme imkanına sahip olamıyor. Bu durum, ekonomik eşitsizlikleri derinleştiriyor ve toplumda huzursuzluk yaratıyor. Hüseyin Ekmen, emeklilerin yaşadığı zorluklara dikkat çekerek, açıklanan zammın yetersizliğine yönelik sert bir tepki gösterdi. Ekmen, ülkemizde emekliler, uzun yıllar boyunca çalışarak ve sigorta primi ödeyerek bugünlere geldiler. Ancak ne yazık ki, pek çok emekli, mevcut maaşlarıyla insanca bir yaşam sürdürebilecek bir ekonomik düzeye erişemiyor. Bu durum, hem sosyal devlet anlayışına hem de emeğin karşılığını verme ilkesine aykırıdır dedi. Ekmen, emeklilerin hak ettiği maaşı alamadıklarını ve bunun toplumsal adalet açısından büyük bir sorun oluşturduğunu belirtti. Bu bağlamda, emeklilerin yaşam kalitesini artırmak ve toplumda refahı daha dengeli bir şekilde dağıtmak için daha fazla önlem alınması gerektiğini savundu. Ekmen, 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun 55. maddesinin değiştirilmesi gerektiğini ifade etti. Bu madde, emeklilerin maaşlarının düzenlenmesinde temel bir dayanak oluşturuyor. Ancak Ekmen'e göre, emeklilerin gerçek yaşam koşullarını yansıtmayan bu düzenlemenin değiştirilmesi şart. Ekmen, emekliye seyyanen zamlar yapılmalı ve bu zamlar yalnızca enflasyon oranıyla sınırlı kalmamalıdır dedi. Emeklilerin artan milli gelirden de pay almalarını sağlayacak düzenlemelerle sadece yaşam kalitelerinin yükseltilmesinin değil, aynı zamanda toplumsal refahın daha adil bir şekilde paylaşılmasının mümkün olacağına dikkat çekti. Ekmen'in önerdiği seyyanen zam uygulaması, özellikle en düşük emekli maaşlarıyla geçinen bireyler için büyük önem taşıyor. Seyyanen zam, her emekliye eşit oranda bir artış yapılması anlamına gelir ve bu tür bir artış, en düşük maaşla geçinen emekliler için daha anlamlı olacaktır. Seyyanen zamlar, enflasyon oranının yanında ekonomik büyümenin de bir yansıması olarak kabul edilmelidir. Böylece emekliler, büyüyen ekonomiden hak ettikleri payı alarak daha iyi bir yaşam standardına kavuşabilir. Ekmen'in açıklamalarındaki bir diğer vurgu, emeklilerin yalnızca kendileri için değil, toplumun genel refahı için de önemli bir rol oynadıklarıydı. Emeklilerin yaşam kalitesinin artırılması, toplumda daha dengeli bir gelir dağılımı yaratacak ve sosyal adaletin sağlanmasına katkı sunacaktır. Emekliler, toplumsal yapının önemli bir parçası olmalarına rağmen çoğu zaman göz ardı edilmekte ve ihtiyaçları karşılanmamaktadır. Ekmen, bu adaletsizliğin giderilmesi için hükümetin ve ilgili kurumların emekli maaşlarının artışı konusunda daha duyarlı ve etkin politikalar geliştirmeleri gerektiğini ifade etti. Emeklilerin hak ettikleri maaş artışlarını alabilmesi, sadece kişisel bir kazanç sağlamakla kalmaz, aynı zamanda toplumsal dengeyi güçlendirir. Türkiye'deki emekliler, uzun yıllar süren çalışmaları sonucunda toplumun önemli bir parçası olmuşlardır ve hak ettikleri yaşam standardına ulaşmaları için gerekli düzenlemeler yapılmalıdır. Hüseyin Ekmen'in de belirttiği gibi, emeklilere yapılacak seyyanen zamlar, enflasyon oranıyla sınırlı kalmamalı ve ekonominin büyümesinden de pay alacak şekilde düzenlenmelidir. Bu talepler karşılanmadığı sürece, emekliler arasında huzursuzluk ve hayal kırıklığı devam edecek. Ancak adil bir maaş artışı ve kanun değişiklikleriyle emeklilerin yaşam kalitesi iyileştirilebilir ve toplumda daha adil bir gelir dağılımı sağlanabilir.